Herkese yeni bir gün ve yepyeni bir videodan merhabalar dostlarım. Videonun açılışını bugün Seul'de kaldığım odada yaptım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim dostlarım. Seul'deki ikinci günüm, artık bugün dışarı çıkacağız. Ama öncesinde size Seul'de kaldığım odayı göstermek istedim. Çok küçük bir odam var dostlarım. Hemen şöyle göstereyim. Burada bir yatağım var. Yatağımın üstünde şöyle bir, içerisinde herhangi bir şeyin olmadığı, sadece bir suyun olduğu dolabım var. Sonra bir üst tarafta yine elbiselerimi asabileceğim, aynı zamanda çantamı koyabileceğim bir alan var. Hemen burada bir klimamız var. Şöyle bir çalışma masam var. Yine burada kullanabileceğimiz raflar var. Şurada benim sevimli Charmander'ım var. Bu masa bana fazlasıyla yetiyor dostlarım çalışmak için. Burada bir saç kurutma makinem var, havlularım var. Şurada küçük bir alanım vardı. O alanı çantamı, sırt çantamı oraya sıkıştırarak değerlendirdim. Ve şöyle bir banyom var. Size odamı gösterdim. Şimdi Kore paralarını göstereceğim sizlere dostlarım. Şu ana kadar hemen hemen bütün paralar elime geçti. Öncelikle şunu göstereyim. 50.000 Güney Kore wonu. Ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da bu şekilde. Bir para hissiyatı var. Plastik değil. Bu Kore'nin en büyük kağıt parası. Onun haricinde elime geçen şu şekilde bir 10.000 Güney Kore wonu var. Onun da arka tarafı şu şekilde. Rengi falan gayet güzel. Bunu beğendim. 5000 won elime geçenlerden bir başkası. Arka tarafı da yine şu şekilde göstereyim. Ve son olarak da elime geçen şu arkadaşlar 1000 won ve arka tarafı da bu şekilde. Bunun haricinde sanırım bir de 2000 won varmış. O 2018'deki kış olimpiyatlarında hatıra parası olarak çıkarılmış galiba. O yüzden etrafta çok yok. Elime geçmedi ama olur da bir yerlerde elime geçerse 2000 won, onu da gösteririm dostlarım. Şimdi odayla ilgili, paralarla ilgili kısmı bitirdim. Artık dışarıya çıkacağım. Bir miktar para çekeceğim yanıma. Onun da kaydını alırım. Ondan sonrasında artık yavaş yavaş Güney Kore'deki ilk yerimize doğru gideceğiz dostlarım. Videonun başlangıcı bu şekildeydi. Şimdilik bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle size koridoru da göstereyim dostlarım. Bakın burada bir ton oda var. Hemen bu tarafta paylaşımlı bir mutfak var. Dolabı molabı şöyle göstereyim. Ocağı var. Şurada bir mikrodalgası var. Karşı tarafta da ayakkabılarımızı koyduğumuz bir alan var. Yine aynı şekilde odalar burada bu şekilde bu koridorda da devam ediyor. Şimdi diyeceksiniz büyük ihtimal ve ben de unuttum zaten. Ya Akın o kadar iyi güzel söyledin, anlattın, gösterdin de odaya ne kadar veriyorsun diye. Geceliğine 16.500 Güney Kore wonu ödüyorum dostlarım. 16.500 sanki böyle şehir merkezinde kendinize özel bir alan olması açısından ideal diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtirsiniz.
Dostlarım şimdi şöyle tamamen yerel ve güzel bir mekana girdim. Ablanın bütün etiketleri Korece, öyle söyleyeyim. Burada çeşitli tatlılar satıyor. Aynı zamanda tuzlu bölümü de var şu tarafta. Ekmek vesaire bir şeyler yapıyor. Burada sandviçler var. Burada da reçeller falan var dostlarım şöyle. Hatta reçelin fiyatını söyleyeyim, 6800. Şu tarafta da ablamız kahve yapıyor. Ben şimdi kendi masama geçeyim. Ne kadar ödediğimi size göstereyim. Her şey Korece olduğu için biraz zorlandım ama toplamda şu gördüğünüz bölüme kahveyle beraber 14.800 Güney Kore won'u ödedim dostlarım. Kahvaltıya ödediğim rakam bu. Birazcık aç olduğum için gözüm doymamış olabilir. O yüzden biraz fazla almış olabilirim ama toplamda ödediğim rakam 14.800 şurası için. Yemeğimiz bitti. Borçlarımızı teslim edelim.
네, 감사합니다.
Thank you.
네.
Thank you.
네, 안녕하세요.
Yemek faslını bitirdik. Artık yavaştan yolumuza doğru koyulmamız gerek. Çünkü beni korkutan bir durum var. Şöyle göstereyim dostlarım. Hava fazlasıyla bulutlu. Zaman zaman güneş de açıyor, eyvallah. Ama kuleye gitmemdeki amaç Seul'ü yukarıdan görebilmek. Ama yağmurlu bir havada bunu yapmak istemem. O yüzden umarım ki yağmur yağmaz. Hava durumuna çıkarken baktığımda herhangi bir yağmur gözükmüyordu. Umarım öyle de olur. Şimdilik bu kadar. Metro istasyonunda tekrar görüşürüz. Evet dostlarım, bankamatiğe geldik. İngilizceyi seçtim. Kartı yerleştiriyoruz. Ne kadar çekmek istediğimizi soruyor. Maksimum 700 bin verebiliyormuş. Bize 200 bin lazım olacak. Biz 200 bin seçelim. 50 binlik olsun mu, 10 binlik olsun mu diye soruyor ya da karışık mı olsun diyor ama bilemedim. 50 binlik olsun ya. Çok fazla kağıt para yanımda taşımayayım. 3600 won bir kesinti olacak diyor. Kabul ediyorum. Şimdi de şifremizi girmemizi istiyor. Onu bir gireyim ben. Şifreyi de girdik dostlarım. Ve nihayetinde sanırım artık parayı alabileceğiz. Parayı da şöyle gördüğünüz gibi 200 bin aldık dostlarım. 3600-3500 o civarlarda internette okumuştum zaten. ATM'lerin para kestiğine dair. Böylece 200 bin won'a 203.600 won olarak ulaşmış olduk dostlarım. Çok büyük bir kesinti değil ama insan Japonya'yı özlemiyor değil yani. Japonya'da herhangi bir kesinti olmadan paraya ulaşabiliyorduk dostlarım. Ben şimdi metro istasyonuna da geldim. Onu da şöyle göstereyim. Metro istasyonumun ismi Boramae diye geçiyor. Şimdi buradan artık gideceğimiz noktaya epey bir aktarma yaparak gideceğiz dostlarım. Ben dün biraz kendi başıma çabaladım buranın metro sistemini çözmek adına ama bence Japonya'dan bile karışık. Çünkü neden? Birçok yerde sadece Korece var dostlarım. Hiçbir şekilde böyle açıklayıcı, özellikle turistlere yönelik bilgilendirmeler, tabelalar vesaire yok. Güvenlik görevlileri yok sağda solda sorabileceğimiz. O yüzden açıkçası zorlanıyorum. Evet dostlarım, geldik en civcivli bölüme.
안녕하세요. 이니은 교통카드 발매기입니다.
Bilet alma evresi.
원하시는 서비스를 선택하세요.
Öncelikle şuradan İngilizceyi seçelim.
For Select your destination or search the ID number of your destination.
Gideceğimiz durağı harflere göre burada sıralamışlar. Bizim gideceğimiz durak bulursam hemen göstereyim. Şu. Myeongdong diye bir durak dostlarım. Buraya gideceğiz.
Select a single journey ticket and the number of tickets you wish to purchase.
Kaç kişi, kaç adet bilet istediğinizi soruyor. Bir adet diyorum.
Then insert money.
2100 istiyor dostlarım. Ben şunu bir halledeyim. Koyduk.
General ticket being issued.
Şimdi de kartımızı hemen şuradan verecek bize.
Please wait a few moments. Has been completely issued.
Şöyle kartı verdi dostlarım 2100 karşılığında. Şöyle güzel bir yanı var. Bu 2100'ü veriyorsunuz. Toplamda iki defa aktarma yapacağım dostlarım. İki farklı line değiştireceğim. Ama bu kartla herhangi ekstra bir ücret ödemiyorum. Ve kartı geri verdiğimde kartın bir depozitosu var dostlarım. Karşılığında bana 500 won geri verecek. Bu yolculuk normalde aslında 1600 won'a denk geliyor dostlarım. Böyle güzel bir yanı da var. İade işleminde hemen şu biletlerin satıldığı yerin yanında bir başka makine var dostlarım. Bu makineye kartı hemen şuraya takıyorsunuz. Sonrasında da size hemen şu tarafta 500 wonunuzu geri veriyor. Evet dostlarım, ilk kısmı başarıyla atlattık. Setgang adında durağa geldik. Şimdi gördüğünüz üzere transfer 9 diyor. Bizim oraya gitmemiz lazım. Burası çok kalabalık. Buradan da gidebiliriz. Şimdi önce hatlardan Slim olanı kullandık. Slim Line diye geçiyor. Şimdi oradan da 9 numaralı hattı geçeceğiz. 9 numaralı hattan da 4 numaralı hatta geçeceğiz. 4 numaralı hatta da artık en sonunda gitmek istediğimiz durağa varacağız dostlarım. Seul gerçekten çok büyük bir şehir ve bu metro ağı fazlasıyla karışık. Yani bana Japonya'dan biraz daha karışık geldi burası. Ama halledeceğiz, halledeceğiz. Evet dostlarım, Kore'deki en büyük korkum, en büyük sıkıntı olan iki tane line var. Bakın biri karşıda, biri burada. Ama sağında solunda etrafında herhangi bir harita yok ki göreyim benim gideceğim durak bu hat mı yoksa bu hat mı? Burada tıkanıp kalıyorum işte. Burada büyük bir sorun var. Bence burada her yere kesinlikle gidecekleri güzergahı asmaları lazım. Mesela bu hat hangi güzergahta gidiyor? Hangi duraklara uğruyor? Bilmiyorum ben. Buraya yazmışlar iki tane durak ismi. Tamam ama bir tane haritada olsa çok güzel olurdu. Kore'de büyük ihtimal yaşayacağım en büyük sıkıntı bu seyahatim boyunca. Hangi hat benimki? Bilmiyorum. Şimdi onu soracağım ama etrafta güvenlik görevlisi de yok. Böyle bir problem var dostlarım. Böyle bir sıkıntı var ama çözeceğiz. Bunu da çözeceğiz. Bir Koreli kardeşimize sordum dostlarım durdurup bana söyledi hangi güzergahta gideceğimi. Yani bakın o kadar haritalar, şekiller, şukullar var ama asıl önemli olan şey yok. Halbuki mesela burada şu duvarlarda falan asılı olması lazım. Maalesef göremiyorum. Evet dostlarım, 9. hattı da bitirdik. Bakın şu karşıda gördüğünüz 4 numaralı hatta doğru yürümem gerekiyor. Hala aynı kartı kullanıyorum. Hala ödediğim 1600 Güney Kore wonu geçerli. Ekstra bir ücret ödemiyorum. Evet dostlarım, artık kullanacağımız son hatta da geldim. Sağ olsun görevli bir teyzemiz vardı. Ona sordum. Kolaylıkla bulabildim burayı. Bulduğum en kolay hat oldu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi artık buradan bir yaklaşık 4-5 durak kadar gittikten sonra varmak istediğimiz yere ulaşmış olacağız dostlarım. Artık geldik son durağımıza. Kartımızı son bir kere okutuyoruz ve hemen karşıda gördüğümüz yere kartımızı teslim ediyoruz. Çok kısa bir süre bekliyoruz ve gördüğünüz üzere 500 Güney Kore wonumuzu geri vermiş oldu. Bu arada şunu fark ettim. Video içerisinde Japon yeni, Vietnam dongu falan böyle para birimleri karışmış olabilir. Kusuruma bakmayın. <laughs> Gerçekten yeni bir ülkeye gelince böyle bir karışıklık olabiliyor. Ama alışacağız. Yani daha henüz bu ikinci günüm Kore'de. Sonunda artık yer altından gün yüzüne doğru çıkma vakti. Bu N Seul Kulesi'ne çıkmak için bir teleferik varmış dostlarım. Size Güney Kore ile ilgili çok kısa bilgiler vereceğim. Aynı zamanda Seul ile ilgili. Malumunuz biliyorsunuz burada yaşanan bir savaş sonrası kuzey ve güney olarak Kore ikiye bölünüyor dostlarım ve şu anda bulunduğum bölgedeki yani güney tarafında demokrasi ve cumhuriyet kavramlarına yatkın 1948 yılında bir ülke kuruluyor ve ismi Güney Kore olan Güney Kore toplamda 16 tane idari bölgeden oluşan bir yönetim şekline sahip dostlarım. Bir başkanlık sistemi var. Ülkenin refah seviyesi oldukça yüksek. Para birimleri yani tüm dünyayı bilemeyeceğim ama bize göre fazlasıyla değerli olduğunu söyleyebilirim. Biz sırt çantalı gezginler için, özellikle Türk sırt çantalı gezginler için pahalı sayılabilecek ülkelerden biri, tıpkı Japonya gibi. Güney Kore aynı zamanda Birleşmiş Milletler, Dünya Ticaret Örgütü ve G20 gibi kurumlara da üye dostlarım. Gelelim Seul'e. Bir yandan da rampa çıkmaya başladım. Yormaya başladı. Nefes nefese kalabilirim, kusura bakmayın. Seul tamı tamına 60 kilometre karelik koca devasa bir alana yayılmış kocaman bir şehir dostlarım. Bir metropol burası. O yüzdendir ki bu kadar metrolar karman çorman ve çok sayıda. Seul malumunuz Güney Kore'nin başkenti dostlarım. Seul'de internetten bulabildiğim kaynaklardan yola çıkarak söyleyebilirim ki 10 milyonun üstünde insanın yaşadığı söyleniyor. Kalabalık da bir şehir. Her ne kadar bir İstanbul olmasa da Güney Kore ve Seul'le ilgili ufak kısa bilgilendirmem de bittikten sonra size şöyle göstereyim. Bu şekilde bir rampa çıkıyorum. Çünkü gitmek istediğim kule bir tepenin üstünde ve bu tepenin ismi Namsan dostlarım. Aynı zamanda Güney Koreliler bu tepenin şehri koruduğunu düşünüyorlar. O yüzden de onlar için önemli bir bölge burası. İşte gitmek istediğimiz kule de tam olarak bu tepenin üstüne inşa edilmiş. Evet dostlarım, teleferiğin kalktığı noktada burası. Az önce gördüm, kamera kaydını açarken yetişemedim ama şu binaya teleferik yanaştı. Şimdi biz de o binaya doğru çıkacağız. Gerçekten nefes nefese kaldım. Hiç kolay değil. Nereden çıkacağız acaba? Buradan mı çıkacağız? Yoksa şuradan mı? Kule de hafiften gözüktü. Gerçekten bayağı da yüksek bir kule. Tek sıkıntı maalesef hava bulutlu, biraz da sisli. O yüzden görüntü nasıl bir görüntü olacak kalite açısından inanın hiçbir fikrim yok. Vallahi yoruldum dostlarım. Cable car, yani bizim tabirimizle teleferik. Bu da sağ tarafta kalıyor. Şöyle göstereyim, hatta bir tanesi şu anda çıktı gidiyor. Buradan bir bilet satın alacağım. Pull diyor. Pulllayalım.
Şimdi biletler kaç para? Oh, sorry. Can I buy ticket here or outside? Okay, thank you. Evet, dışarıdamış biletler. Görmedim tam olarak nerede satıldığını. Ah Akın ah, nasıl görmedin, hemen yan tarafta. Vallahi dostlarım, rampayı çıkmak beni bayağı yordu.
One ticket for three, thank you.
Hello. This is two way, right?
Yeah, right.
Okay. Can I have one?
15,000, right?
Yes. 15.000 olan gidiş dönüş, sadece bir yön olan 12.000. Burada çocuklar için de 11.500 ile 9.000 arasında fiyatlar değişiyor.
Thank you.
Thank you. Şimdi biletimizi aldığımıza göre tekrar içeriye geçiş yapabiliriz. Bileti de size şu şekilde göstereyim dostlarım. 15.000 won değerindeki bilet bu. Buradaki arkadaşa göstermemiz gerekiyor mu bilmiyorum. Ama 3. kata çıkmamız gerekiyor. Asansörü beklemek istemiyorum. Çok fazla sıra var. Evet dostlarım, teleferiğe bindik. Şuradan da size görüntüyü gösterebilirim diye tahmin ediyorum. Evet dostlarım, geldik. Yaklaşık 7-8 dakika sürdü. Çok uzun sürmedi. Böyle yeşillikler içinde bir alana girdik dostlarım. Sürü psikolojisi tamamen, insanları takip ediyorum. Ama böyle sanki bir milli park havası var şehrin göbeğinde. Mis gibi bir hava var. Etraf derli, toplu, düzenli, temiz. Gelirken gördünüz, adamlar teleferik direklerinin altındaki ağaçları dahi sökmemişler. Bir şekilde dallarını budayarak teleferik için bir alan yaratmışlar. Onun haricinde dokunmamışlar bile. Burada ufak tefek kafeteryalar var. Bakın burada çiftler anahtarlıklar takmışlar buralara. Bir sürü var dostlarım. Binlerce var. Hatta ne binlercesi, burada on binlerce var. Çünkü bu şekilde devam ediyorlar. Sevgililer ya da ne bileyim evli çiftler olsa gerek. Bakar mısınız abi? Bir sürü var. Bu tarafta da devam ediyorlar. Arkam, sağım, solum her yer kilitlerle dolu. Bu bakıyorum. Bu şekilde de devam ediyor. Yani 10.000 demiştim ama 10.000 falan. Hikaye burada 100.000 tane falan vardır yani. İnsanlar resim çektiriyor. Abi bu nedir ya? Daha önce böyle bir şeyle hiç karşılaşmamıştım. O kadar çok ki. Bir Alman kız <laughs> oraya bir yere anahtarlığı sokmaya çalışıyor ama bakar mısın dostlarım, böyle gidiyor. Buraya telefon kılıfı koyanlar da var. O da enteresan olmuş. Git git bitmiyor.
Gerçekten git git bitmiyor. Rengarenk bir yol. <laughs> İnanılmaz, hala devam ediyor. Oo, şuraya bakar mısınız dostlarım? 100 binin üstünde olduğu garanti. Ben şu anda şeyi düşünüyorum. Acaba 1 milyon var mıdır? Abarttım mı biraz? Bakar mısınız dostlarım? Mesela ben bu yolu kullanmadım gelirken ama bu yolda da var. Çok fazla öyle gidiyor. Artık neyse, bu kadar asma kilit göstermek yetti. Şimdi artık asıl burası için önemli olan yere, yani manzaraya doğru gidelim. Seul manzarası göstereyim diyeceğim ama şu anda bakıyorum inanılmaz bir sis var. Yani keşke şu sis olmasaydı da size çok daha net bir şekilde gösterebilseydim manzarayı. Çünkü nefes kesici bir görüntü var karşıda. Saniyeler içinde sizlere göstereceğim dostlarım. Şuraya bir bakar mısınız? Yani maalesef ki sis var ama görüntü ona rağmen çok iyi. Yani yolunuz Seul'e falan düşer. Bence buraya kesinlikle gelin ve umarım ki siz geldiğinizde güneşli bir havayla karşılaşırsınız. Şu manzaranın keyfini doyasıya çıkarırsınız dostlarım. Ben bu haliyle bile beğendim. Varın düşünün burası güneşli bir günde nasıl gözükür. Etrafı dolaşmaya devam ederken size burayla ilgili ufak tefek bilgiler de vereyim dostlarım. Dostlarım, Seul Kulesi, bir diğer ismiyle de Namsan Kulesi, ülkenin ilk genel radyo kulesi ünvanına sahip gördüğünüz koca devasa kule. Bu kulenin yapımına 1969 yılında başlanıp 1971 yılında inşası tamamlanmış ve 1980 yılına kadar sadece radyo ve televizyon frekanslarını kullanılmak amaçlı kullanılmış. 1980 yılından sonra da bu gördüğünüz kulenin artık halk tarafından ziyaretine izin verilmiş ve o gün bugündür de gördüğünüz gibi birçok insan bu kuleyi ziyaret ediyorlar ve gördüğünüz üst kısmına çıkarak Seul şehrini 360 derece görme şansına sahip oluyorlar. Ve son olarak da bu gördüğünüz devasa kulenin boyu 236 metre dostlarım. Burada bir tapınağı andıran bölüm var dostlarım ve insanlar burada oturup gölge altında dinleniyorlar. Ama bakın, hatta altına file de geçirilmiş. Çok güzel boyanmış, böyle özenle yapılmış motifler, figürler de var. Şimdi şu tarafa doğru bir yol gidiyor. Oraya bakmak istiyorum. O tarafta ne var görmek istiyorum. Şurada bir kapı var. Bu kapı sanki bir kale surunu andıran bir yere çıkıyor. Evet dostlarım, gerçekten de bir kale surunu andıran görüntüsü var ve şöyle bir manzaraya sahip. Aşağısında da bizim geldiğimiz yol var. Biz de buradan geldik bu şekilde. Şimdi internette okuduğum kadarıyla ne kadar doğru inanın bilmiyorum ama az önce gösterdiğim kulenin 3. katına çıkabildiğimiz söyleniyor. Ve Seul'ü 360 derece çok rahatlıkla görebildiğimiz söyleniyor. Fakat bir giriş ücreti olduğu söyleniyor. Dolayısıyla da sisli havada ben o ücreti verip kötü bir deneyim yaşamak istemiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. O yüzden oraya o parayı vermeyi düşünmüyorum. Bakın dostlarım, Namsan Seoul Tower. Burada katlarda neler bulabileceğinizi yazmışlar. 4. ve 5. katlarda sanırım bir gözlem yeri var. Şimdi bir gidelim bakalım. Şimdi Plaza Tower'ın içine ilk girdiğimizde bizi böyle bir alan karşılıyor dostlarım. Bir oyun alanı var. Yine burada tatlı Pokemon'larımız var. Yakalanmak üzere bekliyorlar. Pandamız var vesaire. Evet dostlarım. Hemen bir üst katında da bu şekilde yemek yiyebileceğimiz bir alan var. Yine farklı hediyelik eşyaların da satıldığı bir yer var. Evet dostlarım, 21.000 won istiyorlar yukarıya çıkmanız ve manzarayı izleyebilmeniz için. Ama dediğim gibi ben bu sisli havada bunu yapmayacağım. Bileti de buradan alıyorsunuz dostlarım. Bakın orada fiyatları yazıyor zaten. 21.000. Çocuklar içinse 16.000 won ödemeniz gerekiyor. Dostlarım, burada bir kafeterya buldum ve kesinlikle burada oturmayı istiyorum. Bir kahve alacağım ve şu manzaranın önünde biraz oturacağım. Evet dostlarım, kafeteryanın manzarasına bakar mısınız? Kahvem hazır, beni çağırıyor. Thank you. Ve bu arkadaşa 6800 mü? 6500 ödedim dostlarım. Yanlış oldu. 6500 ödedim. Evet dostlarım, şöyle bir yere oturdum. Hafif bir dinlenme modu, kahvemi yudumlama ve şu manzaranın tadını çıkarma zamanı. Ve bunu sadece 6500 won'a yapıyorum dostlarım. Bence gayet uygun bir fiyat. Kahvemizi içtik, bitirdik. Size şu manzarayı tekrar göstereyim. Maalesef sisin pek kalkacak gibi bir durumu söz konusu değil. Epeydir de oturdum, yaklaşık bir saattir falan oturdum. Herhangi bir değişim göremedim. Tahmin ediyorum ki bundan sonra da bu sis kalkmayacaktır. Bakın burada ücretsiz su içebileceğimiz bir yer var. Herkes içiyorken biz de içelim. Neden olmasın? Burada da ülkelerin başkentlerinin buraya olan uzaklıkları var. Gözüm Türkiye'yi arıyor ama Sao Paulo, Tokyo. Tokyo sadece 1100 kilometreymiş buradan. San Francisco, Moskova, Roma, Paris, Londra, Berlin, Bangkok, Sydney. Ah be. Burada da mı be? Yine mi başaramadık? Yok mu Türkiye? Olsun be. Kalplerde Türkiye. İşin şakası, ben buraya gelirken aktarma yapacağım duraklardan birine Google Maps'tan bakarken Ankara Parkı adında bir park gördüm Seul'de ve açıkçası orayı da ziyaret etmek istiyorum. Hatta ve hatta bu videonun kapanışını o parkta yapmak istiyorum. Bilmiyorum niyeyse bir anda orası aklıma geldi. Size şöyle son bir kez daha Seul manzarasını göstereyim. Sanki ilk çektiğime göre sis birazcık daha kalkmış gibi görünse de yine de istediğim seviyede değil dostlarım. O yüzden artık buradan ayrılmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Bu arada ben buraya atlamışım. Bakın asma kilitler burada satılıyor. 22.000 won'a da var. 18.500'e de var. 16.000'e de var. En ucuz gördüğüm 14.000 dostlarım. Buradan bu şekilde otomattan alabiliyorsunuz. Güneş açmış. O yüzden bu tarafı bir kez daha görmek istedim. Ama gördüğünüz üzere maalesef Sis devam ediyor. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Bu kuleye çıkılmıyor tabii ki de. Burada gördüğünüz şu arkadaşa çıkılıyor. Oradan görüntü alınıyor. Tabii bu arkadaşa çıkmanın bedelini sizlere söyledim. Şöyle geniş açıdan almaya çalışıyorum ama çok yüksek. Bu arkadaşın zirvesine çıkmanın bedeli 21.000 won dostlarım. Şöyle kuleyi geniş açıdan son bir kez daha göstereyim sizlere dostlarım. Bu arkadaş ve o gördüğünüz şu cam bölüme insanlar çıkabiliyor ve oradan Seul'ü izleyebiliyorsunuz. Evet dostlarım, geldik Ankara Parkımıza. Burada da Ankara House diyor. Hemen sanırım şu karşıdaki ev olsa gerek. Parkın girişinde hemen Kore ve Türk bayrağı bizi karşılıyor dostlarım. Şöyle biraz etrafa bakıyorum. Fakat şöyle bir durum var. Gördüğünüz üzere sanırım parkın büyük bir kısmı tadilat içinde ve o yüzdendir ki arka tarafı göremiyorum. Burada da Ankara House dediği ev var dostlarım. Yine evin üzerinde bir Türk bayrağı görüyorum. Şöyle göstereyim, girişi tabii ki de kapalı. Evet, bahsettiğim şey gördüğünüz üzere etrafı kapalı. Maalesef ki parkın içine doğru geçemiyoruz dostlar. İçeride bir hummalı bir çalışma var. Evet, videonun kapanışını burada yapmak istedim dostlarım. Malumunuz Kore'de Türklere karşı farklı bir sevgi diyeyim, farklı bir saygı var. Malumunuz ki Kore Savaşı'nda bizim askerimiz Güney Kore saflarında savaştığı için, Güney Kore'nin bağımsızlığında bir katkıları olduğu için o yüzdendir ki bize karşı farklı bir sempati besliyorlar. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. O yüzdendir ki Kore'nin bağımsızlığında mücadele etmiş ve şehit olmuş askerlerimize buradan ruhları şad olsun diyelim. Şöyle son bir kez daha sizlere göstereyim. Yani parkın büyük bir kısmında gerçekten bir çalışma var. Bunu da sizlere şu şekilde gösterebilirim. Bakın az önceki Ankara evi dediğimiz ev burası ama içeriye maalesef giremiyoruz. Burada güzel bir bakım çalışması var. Artık bu ne zaman biter bilmiyorum ama belki de siz Seul'e geldiğinizde bu parkı tamamıyla görebilirsiniz. Evet dostlarım, artık videonun sonuna geldik. Ankara Parkı'ndan bu video için kapanış yapma zamanı geldi. Sizlere bu videoda Seoul Tower'ı elimden geldiğince göstermeye çalıştım dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Ve umarım bir gün Seul'a yolunuz düştüğünde N Tower'la ilgili, Seoul Tower'la ilgili bu video size yardımcı olmuştur. Videoyu buraya kadar izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum dostlarım. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip bir de yorum atarsanız beni gerçekten hem mutlu etmiş olur hem de motive etmiş olursunuz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.